Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz sevgili yay burçları, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. on üç yirmi Ekim haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta sizler için kapatmış olduğum falda neler var. Aslında ilginç bir görsel var. Şöyle biraz şuraya alacağım. Şunu şuraya koyacağım. Göstereceğim tamam ama ben oraya takıldım biraz. Çok iyi bildiğiniz bir iş konusu arkadaşlar. Usta olduğunuz bir iş konusunda elinize bir fırsat geçecek. Bir telefon, bir iş görüşmesi gibi görünüyor. İşte olanlar dahi bir iş teklifi alabilirler. İlginç bir görsel. Ee, önümüzdeki haftalara aslında önünüzde biraz böyle göreceli bir kavram, e, hani böyle biraz daha nasıl diyeyim, açı görselleri var çünkü. Ee, hani ileriye dönük sizin için fırsat yaratabilecek bir iş teklifi yalnız. Hani bugünden hayır diyebileceğiniz bir şey değil. Düşündüğünüz e, ama olur mu olmaz mı dediğiniz bir iş teklifi. Diyeceksiniz ki çok kurcaladım bu alanı, böyle çok üstü kapalı konuştun ama buradaki görselde şu var çünkü elinize bir e, yuvarlak bir çember almışsınız. Bu bir başlangıç demek. Ejderha e, ya da timsah, o iki görselden birinde çıkıyorsunuz. Bu da aslında iyi bildiğiniz bir işte. Dikkat ederseniz burada da bir ok var. E, ileriye dönük olarak alacağınız bir iş teklifini ifade ediyor ve üç rakamı da aslında telefon üzerinden gelecek bir iş teklifi, iletişim üzerinden gelecek bir iş teklifini ifade ediyor. Onu hemen şöyle söyleyeyim. Fallarımız kolektif olduğu için e, burada genel olarak konuşurken de bunları söylemem gerekiyor. Bireysel olarak illaki izleyen birilerine denk gelir diye düşünüyorum. E, şimdi bu hafta maddi kaynaklar dediğimiz ya da aile dediğimiz alanlarda, ilişkiler dediğimiz alanlarda neler var? Öncelikle maddiyat diyelim arkadaşlar. Neden maddiyat? Orada kaldım çünkü. E, maddiyat dediğimiz konular hafta başı itibariyle çalışıyorsanız işiniz, çalışmıyorsanız maddi konular dediğimiz alanlarda gayet keyifli görünüyorsunuz. Karşılıklı konuşma görüşmelerde güzel konuşma görüşmeler yaparsınız. Alt bantta baktığım zaman para para dediğiniz bir salı günü var. Burada bir koşuşturma, küçük bir ödeme, iş yeriyle alakalı, işinizle alakalı aktif olacağınız, e, ileri geri böyle bir koşuşturma haliniz var çünkü. Arabayla gitme görselleri bile var açıkçası. E, yoğunluk aslında çarşamba günü bir ödemeye de e, denk gelebilir. E, ya da bekleyen, e, çarşamba günü bitirmeniz gereken bir işle alakalı e, yoğun bir şekilde çalışacağınızı da bu yoğunlukta git gel git gel yapacağınızı da ifade eder. Hatta salı günü sanki önünüze bir e, böyle bir, bir şey düşecek. Kemik görselinde çıkmış bu. Bu işinizle ya da parasal konularla alakalı bir desteği ifade eder. Bir destek alarak aslında çarşamba günü çözmeniz gereken bir meseleyi çözüyorsunuz. Bakın burada temiz bir yol var.
Fakat üstüne yattığınız, görüşmek, konuşmaktan kaçtığınız bir konu daha var. İşte o da Perşembe günü önünüze düşecek. Aslında şöyle diyebiliriz. Bu haftaya başladınız diyelim ki çalışıyorsunuz iş yeriniz, çalışmıyorsunuz hanenizdeki para. Çarşambaya kadar bir koşuşturma var. Alttan alta birikmiş olan bir meseledeki konuşturma, koşuşturma olabilir bu. Konuşarak bir yere gidip gelerek çözeceksiniz. Fakat bugün yarın, bugün yarın dediğiniz bir iş de çarşambadan sonra önünüze gelecek. Çünkü burada bir duyum var. Bir yerlerden bir şeyleri duyacaksınız ve duymuş olduğunuz şeyle birlikte perşembe günü bakın iki kişi arkası arkasıya bir yere doğru gidiyorsunuz. Bir kişiden destek alma, iki işi aynı anda çözme, bir kişinin e, ön ayak olduğu bir konuda bir yöne yönelme gibi düşünebiliriz bunu. Şurada bir üçgen görseli var, dikkat ederseniz altında da bir göz var. Gözler üzerinizde, şans arkanızda. Çözmek istediğiniz iki konuyu da perşembe günü ama dediğim gibi birikmiş, ötelenmiş meseleler olarak görünüyor. Bunları da çözersiniz olarak görünüyor. Neden? Çünkü yolunuz açık. Şimdi bu iki kişiyle ya da iki konuyla alakalıysa bunlar gene aynı şekilde perşembe, cuma diyebileceğimiz alana geçiyor. Aynen öyle, cuma. Cuma çözüyorsunuz. Şimdi gözler üzerinizde dediğim yer aslında çalışanları biraz ilgilendiriyor. Patron, şef gibi bir kişi sanki eline bir cetvel almış. Bu cetvelle şunu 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 yap der gibi, gözün üzerimde der gibi bir görselde çıkıyor. Arka bant biraz karışık olsa da sizin çözebileceğiniz bir meselede iki asa havada kalmış, başarıyı elde edeceğiniz görselleri var. Hafta sonu kılçık görselinde bir balığınız var. Yani harcamalar yapmışsınız. Daha çok yapmış olduğunuz harcamaları düşünüyor. Daha fazla harcama yapmak istemiyor görselinde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Elinizde çok fazla para kalmamış olabilir. Harcamalarınız yoğun olabilir bu aralar. Hani bu hafta sonu aslında biraz daha dur bir dakika ya şu harcamalara bir bakalımı sorgulayabilir bir pozisyonda bir görselde çıkıyorsunuz diyebiliriz. İlişkilerde neler var? İlişkilerde dikkat ederseniz burada emekleyen bir kişi, üstüne binmiş bir çocuk görseli var. Burada da bir kişi onları seyrediyor. Şimdi burada aile hayatı olarak değerlendirmek lazım önce. Sırtınızda bir çocuğun yükü, kendi çocuğunuzun yükü, bununla alakalı beklenti içinde olduğunuz bir haber. Pazartesi, salı ve çarşamba aslında aile bireyi olarak düşünsek üç kişilik bir aile, dört beş de olabilir ama tek bir çocuk görseli var. Şimdi burada eşinizden destek almadığınız, sırtlandığınız bir konuyu çocuğunuzla alakalı pazartesi, salı yoğun kafa yoruyorsunuz. Pazartesi, salı çözersiniz arkadaşlar. Küçülüyor çünkü gördüğünüz gibi burada. Fakat eğer bu ilişkilerse <coughs> karşınızdaki kişi bir kişinin üstüne çıkmış. Burada size başkasından aldıklarını kavga içerisinde veren. Yani bu ne demek oluyor? Pazartesi günü eş ya da partnerler arasında bir tartışma olabilir. Bu beklemediğiniz bir kişinin sıkıntısını duymanız eşinizden ya da sevgilinizden ya da ona sıkıntı olan bir konuyu duymanız anlamına gelebilir. Çünkü bulunduğu alan karartılı alanlarda Bir kişiyle yaşamış olduğu bir sıkıntıyı da size anlatabilir. Burada ilişkilerden çok mesafeli olduğunuz, karşınızdaki kişinin huzursuzluklarla uğraştığı görselleri var. Ve siz düz bir çizgide aslında ne yardım ne yardım etmeme konusu, konularında böyle durmuş seyrediyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Mesele senin meselen, ben seninle uğraşamam der gibi de çıkıyor aslında burada. O yüzden pazartesi salı ilişkilerde de karşınızdaki partnerinizin sorunlarını görürsünüz. Ama sizden çok onun kendi kendine çözmesi gereken konular olduğu için düz yolunuza devam edersiniz. Ne dedik? Ailede çocukla alakalı almış olduğunuz bir yük varsa çarşamba gününe kadar bu konuyu bitirirsiniz. İlişkilerde karşınızdaki kişinin sorunlarını görürsünüz. Önünüze engeller çıkarsa da bunları da aşarsınız görseli var. Çünkü perşembeden sonra aslında ilişkiler olsun, hane içi olsun, hane içerisindeki konular olsun gayet güzel ve temiz çıkıyor. Ha bu aynı şurayı da söyleyeyim. Diyelim ki ev hanımı olarak değerlendirsem ben burayı, önünüzde iki tane iş var. Bir tanesi çok yoğun. Bunları üst üste koyup çarşambaya kadar bitireceksiniz derdim açıkçası. Ki çünkü perşembe günü de gezme, tozma, eğlenme, ikili ilişkilerde keyif, gitme gelme konuları çok olur. Hafta sonuna kadar da zaten ondan sonrası gayet rahat ve keyifli geçiyor diyebilirim. Şimdi bir de buradan, şuradan alacağım çünkü bunu da. Bakalım burada neler var. Bakın aile konularında o akan gözyaşı aslında hafta sonu alınacak çok güzel haberleri gösteriyor. Burada yeni ilişki beklentisi içinde olanlar için beyaz kuş görselleri var. Aynı zamanda ailede yaşanmış olan bir konuda sulh sağlanması, barışma gibi durumlar olabilir. Aile, aşk, ilişkilerde bu hafta yayların aslında keyifli geçecekleri bir ayları, şey, bir haftaları var. Fakat kafanıza taktığınız bir belge varsa, uzun zamandır bu belgeyi bekliyorum dediğiniz bir konu varsa elinizde bir anahtarla birlikte bir belge de geçiyor. Onu da söyleyelim. İş konuları, maddi konularda dikkat ederseniz askıda kalmış bir konu görselleri var. Böyle uzun zamandır ailenin de bildiği bir, iki, üç, üç ay, dört aydır olan bir konunun haricinde çok fazla sıkıntı yaşamazsınız. O konu yakın zamanda çözülecek bir konuymuş gibi görünmüyor sevgili dostlar. Bir de ekrandan şöyle bakayım. Şey var aslında burada, iş ve para konularıyla alakalı hanenin konuları da görünüyor burada aslında. Haneden işe kaçmaya çalışıyorsunuz. İlişkiden içe, işe kaçmaya çalışıyorsunuz. Bu aslında karşınızdaki kişinin kafasında türlü türlü konuları çoğaltarak size baskı yaptığı bir para mevzusunda ondan uzaklaşmak anlamına da gelebilir diyorum sevgili dostlar. Evet, nasıl bir hafta sorusunun cevabını buradan versek gayet güzel bir hafta ama şuradan baktığımız zaman ufak tefek mücadeleler var deriz her hafta olduğu gibi aslında.
Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bu haftaki kahve falınız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.